E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta dropshipping nedir, nasıl yapılır, nelere dikkat edilmelidir gibi soruların cevaplarını verdiğimiz videomuza hazırsanız başlayalım. Dropshipping aslında e-ticaretle ilgilenmek isteyenlerin, ticaret yapmak isteyenlerin bir ürün üretiminin getirdiği tüm zorluklarla uğraşmak istemeyip ürünün daha çok pazarlaması ve satışına odaklanmasını sağlayan bir ticaret yöntemidir. Genel olarak bir tedarikçiden ürünün alınıp satıcıya satılmasını ve arada komisyon alınmasını kapsayan bir süreçtir. Dropshipping nasıl yapılır? Dropshipping yaparken ilk önce olması gereken şey sizin ürününüzü alacak bir satıcının olması tabii ki. Satıcı sizin ürününüzü aldıktan sonra süreç başlıyor. İsterseniz e-ticaret siteniz üzerinden, isterseniz kaydolduğunuz bir pazar yerinden ürünlerinizi yükleyerek satıcıların ürünlerinizi görmesini sağlayabilirsiniz ve bu sayede sipariş alabilirsiniz. Dropshipping'de bir sonraki adım siparişin tedarikçiye iletilmesi. Burada kafanız karışabilir. Bana sipariş gelecek. Her sipariş geldiğinde ben tedarikçiye ayrı ayrı mesaj mı atacağım? Tedarikçimin bana sağladığı ürünleri e-ticaret sisteme aktarırken tek tek ürün bilgisi mi gireceğim? Bu kadar işle uğraşıyorken bir de bunlarla mı ilgileneceğim diye düşünüyorsanız aslında ilgilenmenize gerek yok. Çünkü bu noktada X M L denilen bir entegrasyon devreye giriyor. X M L sayesinde tüm bu süreci çok kolaylıkla halledebilir ve sipariş süreçlerinizi kolaylıkla yönetebilirsiniz. Sizin ekranınıza düşen sipariş tedarikçinize iletildikten sonra yeni bir adım devreye giriyor. Bildiğiniz gibi dropshipping yönteminde ürün gönderimini tedarikçiniz sağlıyor. Ancak ürünü satın alan kişinin sizin dropshipping yaptığınızdan haberi yok. Bu yüzden kargolama süreçlerinde oluşabilecek herhangi bir sıkıntının muhatabı yine siz olacaksınız. Ancak kargolama sürecinde oluşacak sıkıntılardan maddi olarak kimin ne oranda sorumlu olacağını tedarikçinizle yaptığınız anlaşmalarla belirleyebilirsiniz. Bu noktada da sizlere önemli olduğunu düşündüğüm bir noktayı vurgulamak istiyorum. Tedarikçinizle maddi süreçlerin nasıl yöneteceği, sorumlulukların nasıl paylaşılacağı konusunda yaptığınız anlaşmaların yazılı, görülebilir, bulunabilir, arandığında gösterilebilir, mümkünse hem tedarikçide hem sizde iki nüsha şeklinde hazırlanmış olmasına lütfen dikkat edin. Çünkü herhangi bir yasal süreç oluştuğunda elinizde gösterebileceğiniz somut ve delil niteliğinde bir belge oluşturduğu için bunların yazılı olması çok büyük önem arz ediyor. Ürünün gönderimi de sağlandıktan sonra atladığımız bir noktaya geri dönüyoruz. Ürünün bedeli nasıl ödenecek? Sizin e-ticaret siteniz ya da pazar yeri üzerinden direkt olarak size aktarılacak. Ödeme size ulaştıktan sonra bunun ne kadarını tedarikçiye vereceğiniz ve hangi yol üzerinden vereceğiniz yine size kalmış. Burada size gelen ödemeden sağlayacağı komisyonun tedarikçiye aktarılması noktasında hem kullanabileceğiniz entegrasyonlar var ama siz yine ikili anlaşmalarınız doğrultusunda doğru olduğunu ya da sizin için daha kolay olduğunu düşündüğünüz farklı bir yöntemle de tüm bu süreci gerçekleştirebilirsiniz. Bu bahsettiğimiz dört süreç tamamlandığında aslında dropshipping nedir ve nasıl yapılır sorularının cevabını vermiş oluyoruz.
Bir de dropshipping ile ilgili sık sorulan sorulara birlikte isterseniz göz atalım ve cevaplarını verelim. İlk soru, dropshipping yasal mı? Türk kanunlarına göre tedarikçiden ürün alıp komisyonla alıcıya satma şeklindeki ticaretin herhangi bir yasal kısıtlaması ya da yasaklaması bulunmuyor. Yani Türk kanunları çerçevesinde istediğiniz şekilde dropshipping faaliyeti gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer soru, dropshipping ile ne kadar kazanılır? Bu sizin tedarikçinizin hangi ülkeden ne gibi ürünleri size tedarik ettiğine, nasıl ürünler sattığınızdan tutun da sizin hangi kar oranlarıyla, hangi pazar yerlerinde, hangi komisyonlarla satış yaptığınıza kadar birçok faktör tarafından belirlenen bir soru. Yani buna somut bir cevap verme olanağımız bulunmuyor. Ürün araştırmanızı yaparken pazar ve rakip analizlerinizi doğru bir şekilde gerçekleştirirseniz ne kazanacağınıza dair somut bir fikir elde edebilirsiniz. Son sorumuzda dropshipping ile elde edilen gelir nasıl alınır? Bu sizin nerede satış yaptığınıza bağlı. E-ticaret sitenizde yapıyorsanız e-ticaret siteniz üzerinden, pazar yerinde satış yapıyorsanız pazar yeri aracılığıyla ödemelerinizi tahsil edebilirsiniz. Bu videoda elimizden geldiğince dropshipping'in ne olduğunu, nasıl yapıldığını açıklamaya çalıştık. Dropshipping ile ilgili sizlerin de bizimle paylaşmak istediği şeyler varsa yorumlara bırakmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Gerekiyor. <laughs> Tamamlandı. <laughs> Beynimde her şey o kadar hızlı gidiyor ki dilim ona yetişemiyor. Hadi ya.
Hadi ya.
Sizi bekliyoruz. Düşünebilirsiniz. <laughs> Anladım ya. Ne?